Bakın, Cumhurbaşkanlığına sekiz programda ödenek tahsis edildiğini biliyoruz. En büyük iki kalem Cumhurbaşkanlığı ile dış politika programları. Haydi dış politika için bir şey demeyelim. Elbette Cumhurbaşkanı dış temsil yapacak anlayışıyla bunu yorumlayalım. Ancak Cumhurbaşkanlığı programı adı altında yapılan harcamalar kurumun kendi çarklarını çevirmesi için gereken harcamalar esasında. Şimdi bakalım bu program altında Cumhurbaşkanlığı ne harcamış, ne harcayacak? iki bin yirmi ikide kendisine ayrılan ödenek bir virgül elli yedi milyar T L ama yaptığı harcama dört virgül yirmi dokuz milyar T L. iki bin yirmi üç yılında kendisine ayrılan iki virgül yetmiş iki milyar T L ama yapılan harcama altı virgül sıfır dört milyar T L. iki bin yirmi dörde bakıldığında ise kendisine şimdi beş virgül kırk bir milyar T L ödenek ayrılmış. Demek ki Cumhurbaşkanlığı programına on üç milyar T L para harcanacak bu sene. İşte kendisine ayrılan bütçenin yarısını mal ve hizmet alımına ayıracağı da tahmin edilirken çalışan başında bu kadar mal ve hizmet alımıyla bakın şirket olsanız iflas edersiniz. Ancak Cumhurbaşkanlığı bu. İflas etmez elbette. İtibardan da tasarruf etmez, etmiyorlar da. Peki emekli nasıl yaşasın bu aylıkla? Birileri Cumhurbaşkanı'na belki çay simit hesabı yaptı diye de düşünmüyor değiliz. Hani geçmişte var ya, o hesabı çok iyi yapıyordu. Şimdi biz yapalım. Efendim bir simit on T L, bir çay on beş T L, bir öğün ne oluyor? yirmi beş T L. Üç öğünde yetmiş beş T L. Ayda ne ediyor? iki bin iki yüz elli T L. Sadece çay ve simit masrafı. dört kişilik hane için bile dokuz bin T L'lik bir rakama ulaşılıyor. Acaba böyle mi dediler Sayın Cumhurbaşkanı'na? Ama görünen tablo pek de öyle değil. Kanaatimizce Sayın Erdoğan da artık simit hesabı değil, manda yoğurdu, kestane balı hesabı yapıyor desek bence yersiz bir ifade olmaz. Değerli basın mensupları, enflasyonu takip etmeden ekmekten bahsetmişken tabii Sadık abi ve Merkez Bankası Başkanımız Gaye Erkan'ı da anmadan geçemeyeceğiz. Zira bugünkü ağır ekonomik sorunların merkezinde bu kurumların itibarının yerle bir edilmesi yatmaktadır. Bir Merkez Bankası Başkanı düşünün ki makroekonomiyle, para politikasıyla ilgili söylemlerinden çok aile hayatıyla ve magazin konularıyla ön plana çıkıyor. Bir Merkez Bankası Başkanı düşünün ki ülkede enflasyon ataletinden konuşulurken kendisi kendi işi olmamasına rağmen Amerika'da sözde yatırımcı bulma çabası içinde oluyor. Ve bir Merkez Bankası Başkanı düşünün ki ne para politikası kurulu üyelerini ne kendi yardımcılarını takıyor.
Gündeme gelen iddiaların ardından soruları baştan savmak için yapılmış açıklama ise aslında başka bir garabet. Zira Merkez Bankası Başkanı'nın Amerika'ya gidiş tarihi Amerika'da Noel tatilinin başlangıcına rastladığı görülüyor. Merkez Bankası Başkanı'nın yatırımcı arayışına çıktığı bir ortamda bakın zaten yatırımcıyı, yabancı yatırımcıyı cezbedemezsiniz. Kaldı ki Sayın Şimşek paraya ihtiyacımız yok ifadesinde bulunurken Sayın Erkan neden asli görevini bir kenara bırakıp sözüm ona yatırımcı arayışına girebiliyor? İnanın bu zihniyetle, bu yönetim şekliyle şirket yönetiyor olsanız şirketin ömrü pek de uzun olmaz. Bu anlayışı Merkez Bankası Başkanı olarak sürdürdüğünüzde de ne doğru politika tasarlarsınız ne de bu politikanın iletişimini yapabilirsiniz. Nitekim içinde bulunduğumuz durum da bundan ibaret. Enflasyondaki ataleti kırmayı sağlayacak olan Merkez Bankası'nın politika iletişimi ve bu kanalla yapacağı beklenti yönetimi değil midir? Sanırım yönetmeye çalıştıkları artık tek beklenti Sayın Erkan ve ailesinin hayatlarından duydukları memnuniyet haline getirilmiş. Sayın basın mensupları, bir kez daha görülüyor ki siyasi gücün bir kişide toplanması durumunda kurumlarda da güç zehirlenmesi inanılmaz noktalara geliyor. Düşünebiliyor musunuz? Cumhuriyet tarihi boyunca atanan veya görevden alınan Merkez Bankası başkanlarının yaklaşık üçte biri bu hükümetler döneminde dönemine tekabül ediyor. Bu açık bir yönetim beceriksizliği. Merkez Bankası'nın olan özü de budur sorunun. Ülkenin en çok güven duyulması gereken güzide bir kuruluşu gelinen durumda bir dedikodu üretim merkezi haline getirilmiştir. Bunu üzülerek söylüyorum. Yaşanan bu olaylar bize gösteriyor ki siyasi iktidar liyakatli atama yapma mesuliyetini burada da yerine getirememiş ve bir kez daha Türk milletinin ekonomik menfaatlerini ve saygınlığını tehlikeye düşürmüştür. Şimdi sormak lazım, şu güzel ülkemizde para politikası konusuna hakim olup idarecilik yetkinliği gelişmiş olan bir Allah'ın kulu yok muydu arkadaşlar? Hatta Merkez Bankası'nın kendi içinde yetişmiş başkan olmaya namzet kimse yok muydu ki gittik bir finansçı ithal ettik başkanlık için? Gerçekten soruyoruz, ülkeyi düştüğü enflasyon kuyusundan çıkaracak politikaları uygulayacak ana aktörlerden biri olan Merkez Bankası Başkanı'nı seçerken hiç mi doğru düzgün bir araştırma yapmadınız? Son iddiaların ardından artık Merkez Bankası'nın asıl işinden uzaklaştığı ve hatta Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Merkez Bankası'nın uyum sorunu yaşadığı anlaşılmaktadır.
Bu koşullar altında ne oluyor? Yine vatandaş ezilmekte, olan yine vatandaşın kesesine olmaktadır. Biz buradan siyasi iktidarı uyarıyoruz. Her şey daha da içinden çıkılmaz bir hal almadan gereğini yapın ve ülkemizin itibarını kurtarın. İyi Parti olarak beklentimiz de Hafize Gaye Erkan ve ailesi hakkındaki iddialara yönelik olarak milletimizin derhal aydınlatılması ve onun ardından da gereğinin yapılmasıdır. Değerli arkadaşlar, mevcut siyasi iktidar artık günü kurtarma politikasını ileri noktalara götürmüş ve seçimlere en yakın zamanda adımlar atma düşüncesiyle oy avcılığını aleni bir noktaya çıkarmıştır. Aslında bu politikasızlığın mağdurlarından biri de atama bekleyen öğretmenlerdir. Yüz binlerce öğretmen ve onların aileleri her hafta ekranlara dikkat kesilip hükümetten gelecek atama takvimini beklemektedir. <clears throat> Zira önce Ekim dediler, Kasım'a attılar, sonra Aralık dediler, Ocak oldu. Hala bir ses yok. Böylece aslında her yıl uygulanan atama takvimini de değiştirip sistemi daha da bozdular. Çünkü burada, buradaki periyodik hal öğretmenlerin, adayların da kendilerini ona göre ayarlaması için büyük imkanlar sunuyor. Ve öğretmenlerin kaygılı bekleyişi karşısında yer yer konuşulan atama sayısı aslında problemi çözmekten çok uzaktadır. Ne yazık ki atama takvimi açıklandığında yeni mezunlar da biriken bu sayıya eklenecekler. O hale getirildi bu durum. En başından bu yana savunduğumuz gibi açıklanacak atama sayısının yüz binden az olmaması gerekiyor. Ve biriken branşlara ve ihtiyaca göre burada adil bir dağılım yapılmak zorunda. Öte yandan öğretmenler bir de biliyorsunuz mülakat kabusuyla baş başalar. Önce kaldıracağız dediler. Sonra mülakat gibi mülakat yapacağıza çevirdiler. Son olarak da Sayın Bakan mevcut kanunda var olduğu için mülakatı uygulamak zorundayız sözleriyle meclisi adres gösterdi. Peki biz ne yaptık? Hemen harekete geç, geçtik. Kanun teklifimizi verdik. Halen gündemde ve alınmasını bekliyoruz kanun teklifimizin meclis gündemine. Eğer samimiyseniz, sözlerinizde samimiyseniz işte orada kanun teklifimiz duruyor. Bir çırpıda düzenlemeyi yapalım. Öğretmenlerimizi bu çileden, bu sıkıntıdan kurtaralım. Biz İyi Parti olarak bir kez daha sizi uyarıyoruz. Atama takvimini ve en az yüz bin atamayı derhal açıklayın. Seçime yakın yapalım da oylara etkisi olsun diye bekliyorsanız hiç boşuna uğraşmayın. Çünkü samimiyet ve güven testinde çoktan sınıfta kaldınız.
Eğitim sisteminin, bakın arkadaşlar, bununla ilişkili bir başka kanayan yarası özel okulların içinde bulunduğu çıkmazdır. Özel okulların iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı için istemiş oldukları kayıt, servis, kıyafet, yemek ve eğitim adı altındaki ücretlerinde bir önceki yıla göre yüzde iki yüze varan artışlar olduğu son günlerde kamuoyuna yansıyor, hep birlikte takip ediyoruz. Oysa ki geçtiğimiz öğretim yılı içinde Milli Eğitim Bakanlığı tavan zam oranını yüzde altmış beş olarak belirlemişti. Ülkede maliyetlerin aşırı artışı bir tarafa, haksız zam oranı uygulayan eğitim kurumlarını da aslında sektörel bir darboğaza sebep olduklarını da hatırlatmak isteriz. Ama bu tartışmalar sürerken özel okullarda görev yapan öğretmenlerin kayıpları ve yaşadıkları ekonomik problemleri kimse görmek istemiyor. Onlar büyük bir feryat içindeler. Seslerini duyuramıyorlar. Herhangi bir çözüm bu konuda bulunamıyor. Hani tırnak içinde ekmek parası diyoruz ya, insanlar, ben çok yakinen biliyorum, bu zorluklara, bu güç yaşam koşullarına bu anlamda mecburen, mecburiyetten göz yummak zorunda kalıyorlar. Ama biz burada onların sesi olmak zorundayız. Özel okul öğretmenleri maaşlarının resmi devlet öğretmenlerinden düşük olması aslında iki bin on dört yılında altı bin beş yüz yirmi sekiz sayılı kanunda yapılan değişiklikle sağlanmıştır. Dolayısıyla o tarihlerde görevde bulunan Sayın Bakan bu süreci çok yakından biliyor. Bir kölelik sistemi uygulamasını andıran kısa süreli çalıştırarak az ücret ödemeye meydan veren bu madde insanca yaşama ve eşit işe eşit ücret ilkesine aykırı olduğu için mutlaka kaldırılmalıdır. Ve en önemlisi gerekli teşvikler sağlanarak özel okullardaki öğretmenlerin ücretlerinin devlet okullarındaki öğretmenlerle yeniden dengelenmesi en hızlı bir biçimde sağlanmalıdır diyorum. Bugünkü gündem başlıklarımız bunlardı arkadaşlar. Sorularınızı alabilirim. Evet, buyurun.
E, Sayın Zorlu, e, Gaye Erkan hakkındaki e, iddialara değindiniz. E, bununla birlikte genel seçimlerden önce İYİ Parti'ye bir C V gönderdiği ve e, Ekonomi Politikaları Başkanı Bilge Yılmaz'ın e, araştırarak e, olumlu bulmadığı e, iddia edildi. Bu konuda ne dersiniz?
Bu e, iddia kesinlikle gerçek dışıdır arkadaşlar. Peşinden ifade etmek isterim. Evet.
Efendim iki sorum olacak. İlki Gaye Hanım'la ilgili. Konuşmanızda en sonunda gereğinin yapılmasıdır ifadesi kullandınız. Buradaki gereği yapılmalıdır ifadesinden kastınız nedir? Bir de yapılan Maliye Bakanlığı'ndan olsun, Merkez Bankası olsun bazı açıklamalar var ama bu açıklamalar sizce e, tatmin edici mi, olayı aydınlatıcı mı? E, bir diğeri de e, Diyarbakır Kulp'ta e, yaşanan e, bir hadise vardı. Kaymakam ve imam arasında geçen. E, burada da e, devlet içi bazı e, ikili birimlerin çatışması gibi e, iddialar da var. Devlet içi bir hesaplaşma e, yönünde eleştiriler de var. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, Merkez Bankası ile ilgili olan kısmı e, söyleyeyim. Açıklamalar hiç tatmin edici değil. Daha önce de biliyorsunuz kamuoyuna bir beyanatı olmuştu e, bir gazete aracılığıyla Sayın Erkan. Orada da biz eleştirilerimizi ifade ettik. Yani aslında bugün olanlar, bu yaşanan öncü gelişmeler bir haberciydi. Gitmekte olduğumuz yere bizi gösteren, götüren. Ee, biz ülkemizin itibarını bir önceliyoruz. İkincisi de Merkez Bankası eğer bugün işlevini yitirirse, uzaklaşırsa ve o kadar fazla doğrudan dış yatırıma, yabancı yatırımcıya ihtiyaç duyduğumuz böyle bir dönemde istikrarını ve ciddiyetini sürdüremezse bu en başta bizlerin, vatandaşlarımızın bu ekonomik darboğazının derinleşmesine sebep olacaktır. Bu anlamda bu kaygıyla eğer milletimizi bu iddialar karşısında tatmin edici bir cevapla aydınlatamıyorsanız o zaman gereği dediğimiz ifade o Merkez Bankası Başkanı'nın bir dakika bile o görevde durmamasıdır. Bunu biz milletimizin e, bu büyük sorunlardan bir an önce çıkabilmesi adına bir sorumluluk, bir zorunluluk olarak görüyoruz. İfademiz budur. E, ikincisi, değerli arkadaşlar, Diyarbakır Kulp'ta yaşanan hadise bir yönüyle o hadise olmanın da ötesinde çok daha büyük bir fotoğrafı gözler önüne sermektedir. Bakın, ben de ilgili kaymakamla bir görüşme gerçekleştirdim olayın olduğu gün. Çünkü doğru bilgilendirmeyi almak adına. Burada hutbede iki kez şehitlerimizle ilgili olan kısım es geçiliyor ve kaymakam Bey'in uyarısı üzerine tekrar düzeltilerek bunlar tamamlanıyor. Ancak asıl önemlisi aşağı inildikten sonra çıkışta neden okumadığı, bunu es geçtiği sorulduğunda baskı geliyor bize de ifadesi kullanılıyor. Şimdi bir defa İl İdaresi Kanunu'na göre kaymakamın görevleri açıktır. Oradaki devlet kurumlarını, birimleri, orada çalışanları denetlemekle sorumludur ve görevlidir. Bu yaptığında da hukuken hiçbir aykırılık yoktur. Bir darp iddiası bulunmakta. Bize verilen bilgi böyle bir şeyin söz konusu olmadığı, doğru bir bilgi olmadığı yönünde.
Bu koşullar, bu bilgiler altında kaymakam görevini yapmıştır. Şimdi bir anda bunu bir siyasi, hatta bölgeye yanlış etki edecek, istemediğimiz noktalara götürebilecek şekilde bir propaganda malzemesi haline getirilmesini de doğrusu yadırgıyoruz. Burada olan milli birliğimizi sağlayabilme ülküsü ve hedefidir. Biz oradan bakıyoruz. Elbette şehitlerimizi bu hutbede anacağız. Biz daha önce de söyledik. Bakın bugün bu kaymakamımıza kulp takmaya kalkanlar uzun yıllardır bu ülkenin kurucusuna, Büyük Atatürk'ün ismini hutbelerde anmak istemeyenlere ve hatta hakaret eden din görevlilerine tek bir şey söyleyebildiler mi? Lütfen tek bir şey söyleyebildiler mi? Söyleyemezler. Çünkü niyetleri bu değil. Ve bu olay bana arkadaşlar başka bir şeyi hatırlattı. Bakın bu sert iklimi yaratmaya çalışanların bir kısmı geçmişte sözde çözüm sürecinde maddeler halinde çözüm sürecini kutsayan iddialar, bir takım raporlar hazırlıyorlardı. Neler vardı o raporların içinde? Andımızın kaldırılması, bir hakem dil kullanılması ülkede, hakem dil, bu kadar ileriye gidilmişti. Koruculuğun kaldırılması, bunların iddiası içerisinde oldular. Şimdi dolayısıyla biz tartışmayı iki başlık altında yapmalıyız. Bir, hukuk ekseninde ki ona ilişkin yaklaşımımız ortadadır. İkincisi de sağduyu temelinde yapmak mecburiyetindeyiz. Kurumlarımız arasında bir husumete de yol açmadan zaten İçişleri Bakanlığı gerekli soruşturmayı açtığını ifade etmiştir. Biz de titizlikle, hassasiyetle bu soruşturmanın sonucunu bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Buyurun.
Efendim, AK Parti İstanbul adayının ardından Ankara adayını da açıkladı. İyi Parti'nin İstanbul ve Ankara adaylarında son durum nedir acaba?
Evet. Değerli arkadaşlar, biz şu ana kadar on iki büyükşehir, on yedi il, yüz yetmiş beş ilçe ve yirmi de beldede adaylarımızı açıklamış bulunuyoruz. Ee, şunu söylemeliyim, tek başına girme kararımızın ardından benim bu ifadem çok önemli. Ee, adeta öyle görüyorum çünkü buz kırıldı, yol açıldı. Artık İyi Parti'nin önünün açıldığını ve milletimizin bizim bu kararlılığımızı, samimiyetimizi birebir hissederek bizimle birlikte bu mücadeleye doğru ilerlediğini görmekten memnuniyet duyuyoruz. Ankara İstanbul'a gelince e, şu kadarını söyleyebilirim. Son artık aşamaya gelindi. İki büyük şehrimiz konusunda da çalışmalar neredeyse tamamlandı. Ee, öncelikle çok kısa bir süre içerisinde, günler içerisinde, e, birkaç gün sürebilir belki, Ankara adayımızı Milletimizin takdirlerine sunacağız. Sonra da İstanbul adayımızı açıklayacağız. Ee, bununla ilgili hatta e, açıklamanın yöntemiyle ilgili de neler yapılabileceği konusunda e, o aşamaya gelindiğini sizlerle paylaşmak isterim. Başka arkadaşlar, çok teşekkür ederim.